Parçalanmadan sonra buranın kırk derece olduğunu gördüğüm için şuraya kırk yazabiliyorum. Burası otuz derece ise buraya da otuz yazabildik. Şimdi şekle baktığımız zaman şu şuna paralel biz getirelim. Şu şekilde siyahla ifade etmeye çalışalım hesaplama yapacağımız şekli. Burada sola bakan açılar toplamı sağa bakan açılar toplamına eşittir. O zaman iki x artı otuz eşittir kırk artı x diyerek x'imizi buradan on derece olarak bulabiliriz. Doğru cevap B şıkkında. Şuradaki kesimde burada bir on derecelik açı oluşmuş. Demek ki burası on. Ee, buradaki kesimde de alfa kadar bir açı oluşmuş. Demek ki burası alfa. Şimdi şuna baktığımız zaman burada bir M var. Ya da şu paralellerden dolayı on artı alfanın kırka eşit olduğunu söyleyeceğiz. Demek ki alfa buradan otuz gelmeli. Doğru cevap D şıkkında. sıfır kilogramda bir kilograma gelinceye kadar ibre doksan derecelik bir dönme yapıyor. Şimdi demek ki bir kilogram yani bin grama e, denk gelen bir ağırlık için ibrede doksan derecelik bir dönme ortaya çıkıyor. Birinci öncüle bakalım. sekiz yüz gramlık ağırlık konulduğunda yetmiş iki derece açılır mı? binde doksan açılıyorsa sekiz yüz gramda ne kadar açılır diyelim. İçler dışlardan işte bin çarpı soru işareti sekiz yüz çarpı doksan dedik. üç sıfır buradaki üç sıfırı götürdü. sekiz çarpı dokuzdan yetmiş iki derece açıldığını söyleyebiliriz. Yine bin gramda doksan derece açılıyorsa bir nokta iki kilogram yani bin iki yüz gramda ne kadar açılır? Diyelim buradaki şöyle üç sıfır şu üç sıfırı götürecek. Soru işareti on iki çarpı dokuzdan yüz sekiz derece olacak. İkinci öncülünde doğru olduğunu söyledik. Şimdi tekrar yazalım. bin gramda doksan derece açılıyorsa üç nokta dört kilogramda yani üç bin dört yüz gramda ne kadar açılır dedik. İçler dışlardan yine şu üç sıfır buradaki üç sıfırı götürdü. Soru işareti otuz dört çarpı dokuzdan üç yüz altı derece olarak karşımıza geldi. Üçüncü öncülümüzde doğru. bir, iki ve üç ile doğru cevabımız E şıkkında. A ile B'yi birleştirdiğimiz zaman burada x artı on derecelik bir açı oluşmaktaymış. Biz bu çubuğu bu şekilde alfa kadar döndürüp buraya getiriyoruz. Ve böylelikle burası A üssü oluyor. E, çubuğun boyu değişmeyeceği için şunlara eşittir diyebiliyoruz. Buranın alfa olduğunu söyledik. Ve e, A üssünü oluşturduğumuz zaman şuradaki açı üç x artı on ise direkt buraya üç x artı on yazabiliriz. Şimdi Z'den dolayı x artı onu şöyle yukarıya taşıyabildik. Bu ikizkenar olduğundan dolayı burası da x artı on olacaktır. Demek ki x artı onla üç x artı onu toplarsam yüz seksen yapacakmış. Toplayalım. dört x artı yirmi yüz seksen ise x'imiz buradan kırk yaptı. O zaman burası elli, burası da elli olduğundan yüz geldi. Bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olduğundan dolayı da alfaya biz ne diyebiliriz? seksendir diyebiliyoruz. Doğru cevap B şıkkında. K ve L'den direklere paraleller gönderelim. Şimdi burada bir Z'miz var ve X'i buraya taşıyabiliriz. Aynı şekilde burada da bir Z'miz var ve X'i yine buraya taşıyabiliriz. Şimdi buradaki açıya yüz otuz eksi X kaldı. Buradaki açımıza ise yüz eksi X kaldı. Bunlar da birbirine paralel olduklarından yüz otuz eksi X ile yüz eksi X'in toplamı yüz seksen yapacaktır. Bunları topluyorum. iki yüz otuz eksi iki x eşittir yüz seksen olmakta. iki x'imiz de iki yüz otuz eksi yüz seksenden elli gelmekte ve x'imiz buradan yirmi beş olarak bulunmakta. Doğru cevap C şıkkında. İbre sıfırdan iki yüz kırk kilometre bölü saati gösterdiği zaman dikkat edilirse yüz seksen derecelik bir dönüş yapmış oluyor. Bunu bir doğru orantı şeklinde kuralım. yüz seksen derecelik yüz seksen derecelik bir dönüşümüz iki yüz kırk kilometre bölü saati gösteriyor. Eğer üç yüz altmış derecelik bir dönüş olsaydı dört yüz seksen kilometre bölü saati gösterecekti ki ibrede öyle bir şey yok. Eğer olsaydı diye bir doğru orantı kuruyoruz. Peki onla sadeleştirelim. otuz altı derece döndüğü zaman ibremizde neyi gösterecek o zaman? kırk sekiz kilometre bölü saati gösterecek diyebiliyoruz. Şimdi baktığımız zaman bu B şıkkında kırk sekiz kilometre bölü saat ibrenin otuz altı derece dönmesiyle alakalıymış. O zaman doğru cevap burada B şıkkıdır diyebiliyoruz.